Bir ihtiyacınız var mı? Yemek yediniz mi?
Yedik abi. Yedik abi.
İhtiyaçlarınızı bile nöbetleşe gidereceksiniz. Burayı boş bırakmayın.
Tamam abi. Tamam.
Gözünüzü dört açın.
Tamam abi.
Hazırız abi.
Mahmut sen misin oğlum?
Benim abi.
Nasıl, hesaplar tamam mı?
Tamam abi.
Hata istemiyorum Mahmut. Tek hakkım var. İkinci de ben sıkarım sana. Sessizce halledin.
Tamam abi.
Hazır mısınız beyler? Hadi. Hadi göreyim sizi. Hadi. Ah. İyi izle Fiko. Bunları filmlerde göremezsin. Hadi oğlum. Hadi göreyim sizi. Hop, güm. Oturdu mu Fiko?
Tam yediğin abi.
Bu kayanlar yıldız değil Fiko. Ayıktırayım.
Vinç çıkıyor mu?
Aldım abi.
Vinç, vinç. He?
<laughs> Aldım abi.
Bir de vinçle beni tek al.
Çekeyim abi.
Çuvalı da al, çuvalı da al.
Al abi.
Abi nereden geliyor aklına böyle manyaklıklar?
Oğlum farklı ifade biçimleri bulmak bir sanatçı içgüdüsüdür.
Bre bre bre.
Okuyun, okuyun. Biraz kitap okuyun. Vay, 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 vay. Neydi o Sırp'ın adı?
Mihail.
O adamı yaz bir kenara. İyi mal çıkarmış. Ne yapsak? Biz de mi bundan sonra ondan alışveriş yapsak ha?
Olabilir.
Kaldırın bunları depoya götürün. Yarın Salman'ın karşısında Haşmetli Ali Rıza rezil olunca sevkiyatı bunlarla yapacağız.
Bir şey diyeyim mi? Salman yarın sandıkları açtığında oyuncakları görünce Ali Rıza'nın yüzünü görmeyi çok isterim ya.
Yarına kadar sabret Fiko. Yarına kadar sabret. <laughs> Bugün şanslıyız. Gökten tepemize silah yağıyor.